Ben bildiğiniz gibi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Farmakoloji ve Klinik Farmakoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Okan Yıllar. Bu besinsel destekleyicilerle ilgili konuşmaları 2005'ten beri sizlerle yapıyoruz. Bu bakımdan her konunun girişinde belli bir silsile takip ediyorum. Bazen genel konularla, bazen özel konularla girmek istiyorum. Şimdi bizim meselemiz burada slaytta da gördüğünüz gibi aslında slaytlar size yol göstermek için mevcut. Ben daha çok bilimsel, birazcık bilimsele kaçan bilgileri vermek istiyorum ve o şekilde devam etmek istiyorum. Yani size ne kadar açıklamada bulunursam o kadar faydalı olurum düşüncesiyle yola çıkıyorum. Şimdi yine bildiğiniz gibi bir terminoloji var, görüyorsunuz. Besinsel destekleyiciler. Besinsel destekleyicilerin anlamı nedir? Yine her konuşmada başladığım gibi nereden çıktı bunlar besinsel destekleyiciler? Şimdi yine biliyorsunuz insan hayatı bir takım hastalıklarla ve rahatsızlıklarla geçen bir süreç izler. Bu rahatsızlıkları, hastalıkları ne kadar hafif atlatır, ne kadar az sayıda yakalanırsak o kadar rahat ederiz ve o şekilde de yaşamımıza devam ederiz. Bunun yanında bizim bir de uzun yaşama isteğimiz var tabii ki. Bu uzun yaşama isteği bizi hastalıklarla daha çok karşılaştırıyor. Ve bu amaçla da bilim adamları bir takım önlemler almaya çalışıyor. Yine her konuşmamda ben koruyucu hekimlikten söz ederim. Koruyucu hekimlik insanları hasta etmemek için çalışan bir daldır. Bu konu çok önemli. Yine hep örneğini verdiğim şey aşılar. Örneğin aşılanıyoruz ve o şekilde korunmaya çalışıyoruz bir sürü olaydan. Şimdi tabii besinsel destekleyicilere baktığımız zaman bizim günlük yaşamımızda ve bu medeniyet ilerledikçe diyelim bizim beslenmemiz bozuluyor. Streslerle karşılaşmamız artıyor. Benzer bir takım olaylarla yine örseleniyoruz ve bir de işte bildiğiniz gibi değişik hastalıklar çıkmaya başladı.
Belli bir yıl öncesine kadar Alzheimer hastalığını bilmezdik. Bir şeyler olurdu, işte kişiler bunardı ve bu şekilde giderdi. İşte bunadı, gitti, işte şuursuz kaldı denir. Gider. İşte şeker hastalığının meydana getirdiği belirtileri biliyorsunuz. Bunun yanında yine bir takım yaşlılık hastalıkları var. Bunlar da yine insanoğlunun beslenmesiyle yaşadığı ortamdan alması gereken vitamin, mineral, bağışıklık sistemi destekleyicileri, antioksidanlar, steroller gibi görüyorsunuz bir sürü terim kullanıyorum. Bu terimler insanın yaşaması için son derece önemli maddeleri içeriyor. Daha önceleri biz işte kalsiyum, demir gibi bir takım maddeleri bilirdik. Son zamanlarda duyduğumuz, hele hele halkın yeni duyduğu bir takım maddeler var. Bunlar örneğin molibden, vanadyum. Bu maddeler işte çinko yine yakın tarihe kadar çok fazla bilinmezdi. Bu maddeler insan sağlığı için son derece önemli eser elementler, iz elementlerdir. Normal minerallerden yani kalsiyum, sodyum, potasyum gibi olanlardan farklıdır. Tabii ki onlar da çok önemli insan yaşamı için. Zaten ilk bulunanlar onlardır. Bu maddeler vücuttaki enzim dediğimiz biyokimyasal olayların gerçekleşmesi için gereken maddelerin bir yerine bağlanıp onları aktif hale getiren maddelerdir. İşte vanadyum, çinko, demir, bakır hepsinin bir veya birkaç görevi